Sen şimdilik evde kal. Biz annenle yalnız konuşalım.
Evet. Sen varken aşırı tepki gösterebilir. Biz onunla sakin sakin konuşalım.
Ama Şükran abla, annem sizi dinlemez, inatçıdır.
Biz şansımızı bir deneyelim diyorum, tamam mı?
Tamam.
Sen sakin ol yavrum, endişe etme. Kimse seni yaşlı başlı bir adamla evlendiremez. Ne demekmiş canım? Böyle gencecik kızı. Kızdırmasınlar beni.
Araba hazır Rüksan Hanım. Aleksan abi dışarıda bekliyor.
Sağ ol Hakime. Allah'a ısmarladık Neşeciğim.
Görüşürüz canım.
Güle güle.
Sen merak etme canım, biz hallederiz.
Tamam.
Buyurun.
Gördün mü bak? Nasıl ayakları gıçına çarpa çarpa gitti Rüksan Hanımları götürmeye. Onları eve bırakacak, sonra beyim orada gezecek, tozacak, boyu devrilesice. Yeni telefonlar, bilmem neler. Ne işler çeviriyor bu Aliksan domuzu?
Ay sen de taktın Aliksan abiye Nuriye abla. Azıcık sakinleş. Gazetede okudum ben. 40 yaş bunalımı bu.
Bunalımını yiyeyim ben onun. Bize niye olmuyor dediğinden?
Sen 40 yaşında değilsin de ondan.
Bana Aliksan'ı savunma Neslişah. Vallahi senle de kapışırım ha.
Aman canım tamam. Söv. Ne dersen de. Sen bilin.
Bak Zehra, kızı babası yaşındaki bir adama vermek doğru değil. Gel vazgeç şu inadından.
Bizde Neşe'ye bakacak para yok. Evlensin, hayatını kurtarsın.
Çalışarak da hayatını kurtarır Zehra teyze. İlle evlenmesi mi lazım?
Babasının da benim de son sözümüz bu. O adamla evlenecek.
Aa!
Yapma Zehra abla, kız daha gencecik ya.
Yanlış yapıyorsunuz Zehra. Sen de kocan da yanlış yapıyorsunuz. Siz ayak direttiğiniz sürece kız bu eve gelmeyecek.
Ya o adamla evlenir ya da gitsin ne hali varsa görsün. Bu eve girmesin. Benim gözümden ırak, cehennemin dibine direk olsun.
Tövbe de tövbe.
Pekala. O zaman Neşe bizimle kalıyor. Siz hatanızı anladığınızda gelip kızı bizden alırsınız. Yürüyün kızlar.
Cehenneme kadar yolu var.
Tövbe de kızım.
Cehenneme kadar yolu var. Gebersin, ne hali varsa görsün. Terbiyesiz. Bunun gibi evlat olacağını olmaz olsun daha iyi.
Hala bağırıyor ha.
Yetti artık, gebersin gari.
Koskoca Vardarlı ailesi bile böyle yaparsa cemaat ne yapmaz?
Kız haklı. Vardarlı ailesi böyle yaparsa başkaları ne yapmaz? Bana yapacak başka şey bıraktı sanki Emirhan. Başka seçeneği mi var? Kabul mü edeyim o kızı?
Bence de.
Anne?
Anne, iyi misin?
İyiyim kızım, iyiyim.
Neşe'nin annesine kızdın değil mi anne sen de?
Evet, çok kızdım.
Ben de çok kızdım. Kadın tutturmuş yaşlı başlı adama kızı vereceğim diye.
Daha neler artık canım? Neşe bizimle kalsın. Aa.
Evet.
Ortalık sakinleşene kadar kızı göndermeyelim o eve.
Buyurun efendim.
Tamam anne.
Olmadı. Nuh dedi, peygamber demedi annen. Ne inatçı kadınmış.
Biliyordum zaten. Zorla evlendirecek beni babam yaşındaki o adamla.
Ne demek zorla evlendirecek? Biz neciyiz burada? Sen istemedikçe o eve gitmek zorunda değilsin. Anlaştık mı?
Size yük olmak istemem Şükran abla.
Şşş, konu kapanmıştır. Ne demek yük falan? Sen bana ablandan emanetsin bir kere.
Sağ ol Şükran abla. Sen olmasan kaderim buymuş deyip kabullenecektim.
Hiçbir şeyi kabullenmek zorunda değilsin. Sana iş de buluruz. O kadar okul okudun, boşa gitmesin değil mi? Ne dersin?
Ne diyeceğimi bilemiyorum inan. Çok sağ ol Şükran abla.
Sen hiç üzme kendini. Bundan sonra bizim de kızımızsın. Anlaştık mı?